Merhaba, Kripto Para T R eğitici videolarına tekrar hoş geldiniz. Bugün bir başka altcoin'i nasıl satın alabiliriz bunu öğreneceğiz. Öncelikle kripto para t r nokta com adresine giriş yapıyoruz. Her videoda belirttiğim gibi bu sitede ülkemizde en çok kullanılan, hatta Amerika ve Avrupa'da en çok tercih edilen yatırım aracı olarak görünen coinler ve altcoin'leri, kripto paraları bulabilirsiniz ve bu paralar hakkında bilgilere erişebilirsiniz. Her zaman olduğu gibi en önce en iyi kripto para birimleri listemize gidiyoruz. Daha önce Bitcoin, Ethereum, Bancor ve Binance Coin'i işlemiştik. Bugün de Ripple'ı nasıl satın alabiliriz? En hızlı ve en güvenli yol ile bunu öğreneceğiz. Bu sayfada dilerseniz bilgi kısmına tıklayarak Ripple hakkında bilgi alabilirsiniz. İsterseniz de kolaylıkla X R P'ye nasıl satın alınır direkt satın alma sayfasına gidebilirsiniz. Şimdi hep beraber satın alma sayfasına gidelim. Tıklıyoruz. Evet, Binance borsasına abone olduk. Şimdi Binance'ın bizden istediği bazı belgeler var. Bunları kendilerine mutlaka ulaştırın. Bu şekilde hesabınız, yatırımınız ve cüzdanınız en iyi şekilde korunacaktır. Binance ülkemize yatırım yapmayı seven ve çeşitli kurum ve kuruluşlardan da takdir almış bir şirkettir. Evet, buradan satın alma seçeneklerine geliyoruz. Bu ekranda kolay yoldan şu anda bir kripto paranın fiyatı neyse o fiyattan kolaylıkla kartınızla satın alım yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, biz Ripple alacağız. X R P buradan seçiyoruz. iki bin T L üç yüz doksan X R P yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan al kısmına tıklıyoruz ve bütün işlem bu kadar. Şimdi ben X R P'yi piyasasından satın almak istiyorum, standart fiyattan almak istemiyorum diye düşünüyorsanız, böyle bir isteğiniz var ise piyasalar kısmına geliyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Şu anda bütün piyasalar önümüzde açıldı. Burada bütün altcoin'leri ve kripto paraları görebilirsiniz ve kolaylıkla satın alabilirsiniz. Şimdi X R P'yi yazalım buraya. Nelerle alabildiğimizi görüyoruz. Euro, Amerikan doları, Bitcoin. Şöyle bir örnek verelim. Piyasa sayfasına gittik. Bu hanede alımlar ve satımlar listeleniyor. Görmüş olduğunuz gibi piyasayı buradaki rakamlar belirliyor. Bu kısımdan kolaylıkla X R P satabilir veya alabilirsiniz. Bu işlemi kolaylıkla yapabilirsiniz. Dilerseniz direkt olarak T L yükleyerek de X R P alabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem borsa bölümünden almanız. Bu şekilde standart kurdan, e, ödeme yapmış olmazsınız. Bir örnek vereyim. Bakın Şu kısımda saat on sıfır beşte X R P'nin fiyatı şu kadarmış. altı yüz yirmi altı sıfır dokuz. Ama yaklaşık birkaç dakika sonra değeri artmış. Eğer şimdi siz otomatik olarak alım yaparsanız bu fiyattan alacaksınız. Tabi tercih sizin. Şimdi dilerseniz kripto para t r nokta com adresine dönelim ve X R P hakkında nasıl detaylı bilgi alabiliriz buna bakalım. Evet, sitemize geri döndük. Burada bütün kripto paralar hakkında yazılmış detaylı makaleler yer almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi. Ripple sayfasına gidelim. Ripple kim tarafından kuruldu, nasıl üretiliyor, nasıl satın alınabilir? Bütün bilgileri bu sayfadan edinebilirsiniz. Ve eğer isterseniz Binance'a abone olurken kullanabileceğiniz indirim kodları da burada mevcut. Ve ayrıca kripto para nasıl satın alınır şeklinde bir videomuz var. Bunu da izleyerek çeşitli bilgilere erişebilirsiniz. Ve diğer kripto paralar hakkında detaylı makaleler yine web sitemizde yer almaktadır. Son olarak her videoda söylediğim gibi kesin ve net bilgiler sunan, şu parayı alın, şu parayı satın, şu para artacak, şu para artmayacak şeklinde bilgiler veren insanlardan uzak durun. Senelerdir ekonomi kanallarında, televizyonda bu paraları tanıyan ve sadece görüşlerini dile getiren insanların kanaatlerini kale alabilirsiniz. Bu şekilde daha güvenli ilerlersiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir coin'de, başka bir anlatım videosunda görüşmek üzere, hoşça kalın.